Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya Denemeleri 36.sıyla birlikteyiz ve devam ediyoruz. Birinci sorumuzda nüfus artış hızı çok yüksek olan bir ülke ile ilgili. Nüfus artış hızı çok yüksekse arkadaşlar bunun en önemli sebeplerinden birisi doğum oranlarının yüksek olması olabilir. Ve genel itibariyle nüfus artış hızının çok yüksek olduğu ülkeler için biz gelişmemiş ülke özelliği taşır şeklinde bir genelleme yapabiliyoruz. Ortanca yaş bu tür ülkelerde daha düşük olmaktadır. Çünkü doğum oranları fazla olduğu için o alanda baktığımızda ki yaşlı nüfus az olacağı için ortanca yaşın düşük olduğu söz konusu oluyor. Yaşlı nüfus oranının fazla olduğu demiş ki bu ülkelerde yaşlı nüfus oranı daha az oluyor. Eğitim seviyesi düşük oluyor. Az gelişmiş ya da gelişmemiş bir ülke özelliği gösteriyor diyebiliriz. 1 ve 4 yani B şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız oldu. İkinci sorumuzda aynı iklim tiplerinin görüldüğü alanlarda benzer bitki türleri görülür. Bu duruma bağlı olarak haritada verilen numaralı alanların hangilerinde görülen bitki türlerinin daha benzer olması beklenir. Şimdi Karadeniz kıyı kesimi boyunca biz Karadeniz iklimini görüyoruz. Bu alanlar Karadeniz ikliminin görüldüğü yerler arasında söylenebilir. Bunun yanında Ergene bölümü dediğimiz kısımda karasal iklimi, ılıman karasal iklimi görmekteyiz. 2 numaralı alan Akdeniz iklimi, Ege kıyılarında biliyorsunuz Akdeniz iklimi etkileri var. Güneydoğu Anadolu'nun batısından başlayıp Akdeniz kıyıları, Ege ve Güney Marmara gibi alanları içine alıyor. O yüzden de 1 ve 2'de Akdeniz iklimi görüldüğü için bitki türlerinin, toprak türlerinin daha benzer olması beklenebiliyor. O yüzden 1 ve 2 yani A şıkkı bu sorumuzda doğru cevabımız oldu. Üçüncü sorumuzda bir doğal afet başka bir doğal afeti tetikleyebilmektedir. Örneğin heyelan, kaya düşmesi ve tsunami başka doğal afetlere bağlı olarak oluşabilmektedir. Aşağıda verilen doğal afetlerden hangisi bu parçada verilen doğal afetlerin tamamını tetiklemektedir? Şimdi tsunami arkadaşlar olması için deprem olması gerekiyor. Direkt depremle alaka kuruyoruz. Bunun yanında kaya düşmesi ve heyelanda da eğimli alanlarda su ile doygun hale gelen toprak olabilir heyelan için. Bunda depremin etkisiyle sarsıntılar oradaki o tabakanın aşağı doğru kaymasına sebep olabilir. Kayaların yine deprem sonucu düşmesi de meydana gelebilir. O yüzden bu üçünü de etkileyen depremdir ki deprem tsunami'nin kaynağını oluşturuyor. Bunu da unutmamak gerekir. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Dördüncü sorumuzda coğrafya öğretmeni Haldun Bey öğrencilere coğrafyanın bölümleri konusunu anlattıktan sonra tahtaya aşağıdaki gibi coğrafyanın bölümlerini yazmıştır. Öğrencileri Sevgi, Atalay, Ferhat, Suna ve Merve'den bu bölümleri fiziki ve beşeri coğrafyanın alt dalları şeklinde şema oluşturmalarını istemiştir. Klimatoloji iklim bilimiydi. Biyocoğrafya Bitki bilimiydi. Siyasi coğrafya, ulaşım, toprak, enerji, yerleşme, doğal afetler coğrafyası, bitki ve nüfus şeklinde dikkate alınmış bir nokta var. Öğrencilerin oluşturduğu şemalar verilmiş. Hangisi doğrudur diyor. Şimdi fiziki coğrafya içerisinde klimatoloji, iklim bilimi alınır. Ama enerji, beşeri coğrafya, ekonomik coğrafya konusu içerisindedir. Siyasi coğrafya, beşeri coğrafyaya girer ama toprak fiziki coğrafya, bitki fiziki coğrafya konusuna girmektedir. Fiziki coğrafyayı aldığımızda enerji bunun içerisinde değil, yerleşme bunun içerisinde değil, diğerlerini alabiliyoruz. Beşeri coğrafya içerisinde siyasi var. Biyocoğrafyayı ki bu kısımda özellikle canlı kısmında, doğal kısımda da dikkate alıyoruz. Tabii bunun yanında doğal afetler, bitki, toprak, biyocoğrafya, klimatoloji bunlar fiziki coğrafya içerisinde değerlendiriliyor. Beşeri coğrafya için verilenler de burada doğru olmuş. Enerji yine var, sildim. Enerji yine var, sildim. Fiziki coğrafya konusu değil çünkü bunları da eledim. O yüzden Ferhat burada doğru işaretleyen ya da şemayı doğru oluşturan kişi oldu. C şıkkı doğru cevabımız. Beşinci sorumuzda beşeri özelliklerine göre bölge türleri oluşturulurken farklı kriterler kullanılabilir. Bu bölge sınırları daha kısa sürede değişebilir. Yani beşeri coğrafya bölgeleri kısa sürede değişebilirken fiziki coğrafya bölgeleri fiziki özelliklerine göre bölgeler daha uzun sürede değişime uğrayabilir. Örneğin bu niteliklere sahiptir diyor. Yani kısa sürede değişebilir diyor. Deprem bölgesi fiziki, çöl bölgesi fiziki, dağlık bölge fiziki, iklim bölgesi fiziki özelliklerine göre oluşturulmuş bölgelere girer. Ama sık nüfuslu bölgeler beşeri kısımda değerlendirildiği için daha kısa sürede değişkenlik gösterebilir diğer fiziki özelliklere göre. Bu nedenle doğru cevabımız D şıkkı oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle yorumlarınızı bekliyoruz.